Sayın seyirciler, bugün canlı yayınımıza Babadağ Çarşı Camisi önünde yapılmakta olan merhum Mehmet Karakurt ve Osman Karakurt'un ruhlarına ithafen yapılan hayır keşke ve tulumba tatlısından tulumba tatlısı merasiminden canlı yayın yapıyoruz.
Abi seni gördüm de doğru mu bildim?
Herkese afiyet olsun. Cümleten hayırlı cumalar. Evet sayın seyirciler, menüde tulumba tatlısı, salata, keşkek şeklinde. Allah kabul etsin.
Ee, bir kaşık, iki tane kaşık vereyim ben, elim dolu. Tamam.
Evet, Serkan Atlı ilk takipçim. Ayhan Çerezioğlu.
İyi. Bir postacı. Ay. Bir daha go. Teşekkür ederim.
Evet Hacı Mehmet, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Merhum Mehmet Karakurt abimiz ve Osman Karakurt e, e, hayırlarına e, teşrif ettiniz.
Öyle mi? Ha. Allah rahmet eylesin. Afiyet olsun herkese.
Amin. Vesile olanlardan Allah razı olsun diyorsun. Yiyenler, içenler de afiyet olsun diyorum. Evet Hacı Türkay.
Kenardan.
Hacı Türkay diyorsun.
Kenardan.
Abi sen misin dedim, baktım hoş bulduk. Nasılsın? İyisin inşallah. Çok şükür, çok şükür iyiyim bak. Aldım ben bir tane aldım bir daha hatta pek lezzetli olmuş.
Evet, Yaşar'a izliyor.
Kalırsa alırım diye geldim. Öyle, aldılar aldılar geldiler. Ben sağ olun. Yücel Başkan'la AK Parti yönetimine girdim aldılar. Bir aydır siyaset. Sağ olasın, sağ olasın. Öyle olması nasip oldu.
Evet, keşkek hayrı tüm hızıyla devam ediyor.
Gel buyur. Beraber yiyelim. Gel bakalım. Belma abi görüşmek üzere.
Evet İzzet abi Afyon'dan, Emirdağ'dan İzzet abi izliyor.
Buyur gel karşıdayım.
İzzet abi hatırladın mı? kırk sene, elli sene önceki Babadağ'ın çarşı meydanında O günkü haliyle bugünkü hali arasında dağlar kadar fark var. Heyelan nedeniyle Gündoğdu Mahallemiz taşındı. Şu gördüğümüz karşı sırada dükkanlar vardı. Burası Gündoğdu kapsamına girdiği için yıkıldı. Şu anda da yaşlı bakım yurdundan yaşlı bakım yurdundan amcalar, abiler çarşıya gelmişler. Bu vesileyle hem keşkek nasip olacak inşallah. Evet, Yücel Aydın Çelebi izliyor. Evet, Yücel Aydın baban rahmetli arkadaşımdı. Askerlik öncesi güreş kulübünde beraber güreş yaptık. Allah rahmet eylesin. Gençlik arkadaşımdı. Evet sayın seyirciler. Çarşıda da dışarıdan gelen misafirler var. Burada evet Tahsin Çivrili olabilir. Evet, Cuma Pazarı. Yusuf hayırlı işler. Daha acı biberle bitmedim daha. Son turfanda. Hay mübarek ha, şuraya bak yahu. Ben acıyım deyip dur burada yani. Acı sevenler için. Fiyat nedir? kırk lira sayın seyirciler, duydunuz. Acının daniskası. Ben acı seviyorum diyen vatandaşlar için tercih edilir. Gerçekten de çok acı. Sevenler için çok güzel. Evet Alper kardeş, sen ne satıyorsun? Acının yanında bal yakışıyor tabii. Bir acı bir tatlı. Evet.
Kestane, kest, çiçek balları bunlar.
E, çiçek balları evet.
Kekik balı bunlar.
Çiçek, kekik hepsi de var diyorsun yani. Çam, evet yazmışsın zaten. Ya fiyat soran olursa fiyat
elli lira.
iki yüz elli lira sızma. E, süzme yani. Peki petekler? Petekler dört yüz lira kilo şeklinde. Evet, Allah hayırlı müşteri versin inşallah. Evet, Feyzi Yıldırım Demir, okul arkadaşım. Sergül Sertkaya, çocukluk arkadaşımın kızı. Fasulye var. Granya fasulyesi. Ak fasulye gördüğünüz gibi sayın seyirciler. Hay mübarek ha, şuraya bak. Ha, Börülce de var. Yani Böylece'den olan, sonradan ismi Börülce'ye dönüp giden. Gördüğünüz gibi bazı yerde Karnı Kara diye bilinir. Tabii yöresel isim olarak da Karnı Kara. Babadağ'da Börülce. İlk ismi Böyleceymiş. Daha sonra Börülce olmuş gitmiş. İlgililere duyurulur. Evet.
Ahmet Sarı. Sen Chatler ceviz mi alacaksın? Bak sen, senin namına bak burada kırılmış.
Çatlar cevizi.
Cevize bak gösteriyorum. Ahmet geldiğin zaman istediğin zaman buradan istediğin kadar alabilirsin.
Aynen bak kırıverdim.
Evet, Hasan Yasemin Sayman izliyor. Evet, şunun, o zaman madem kırdın şöyle bir vatandaşlar adına kalite kontrol et verelim onu. Ve ben bir kıynak. Evet, biraz tam dolmamış bu ama tabii bazen öyle oluverir.
Ceviz de böyle.
E, bu sene ceviz de tam dolmamış. Yine de iyi. Evet, burada cennet elması var.
Evet. Yeni, yeni mahsul.
Yeni mahsul. Şöyle ağzını aç bakalım da vatandaş görsün ya.
Açalım, açalım.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi şekerlenmiş, tüketilmeye hazır.
Şöyle buyurun. Evet. Yemeğe hazır.
Evet, afiyet olsun alanlara, yiyenlere, alabilenlere daha doğrusu. Tabii bunun fiyatı nedir Yusuf?
yüz elli.
Kilo. Evet sayın seyirciler, duyduğunuz gibi kilosu yüz elli lira cennet elması.
Evet, kilo yüz elli.
Onu sorduk da kestaneyi sormayalım mı?
yüz elli.
Evet, kestane yüz elli sayın seyirciler. Gördüğünüz gibi Babadağ'ın hakiki kestanesi.
Evet.
Granya kestanesi. Evet.
Evet, evet, aynen.
Yok.
Yok, bizde yüz elli.
yüz elliymiş.
Bizde yüz elli.
dört kilo olursa beş yüzü verir herhalde. Aha, kestane kestane.
Aha.
Değil mi?
Bizde yüz elli.
dört kilo olursa beş yüzü verirsin gari sen ona toptan fiyatına. Evet, güldüğünü göre verecek. Değil mi haber? Hayırlı işler olsun. Evet, burada renk de var tabii. Aş rengi.
Var.
Toz biber.
Kekik suyu var, pekmez var, kantaron yağı var, elma sirkesi.
Oo tabii. Evet, kantaron yağı. Evet. Sayın seyirciler, her hafta salı gün pazar, kapalı pazar yerinde ve cuma gün burada Yusuf Yusuf Çoban kardeşimiz Cuma pazarı, mini pazarda sergisini açıyor.
Burada Cuma pazarında. Evet. Evet.
Arzu edenler, ihtiyaç sahipleri gelip buradan ihtiyaçlarını giderebilir.
Buradan alabilir. Alabilir. Evet.
Evet sayın seyirciler, her şeyin sonu olduğu gibi bugünkü yayınımızın da sonuna geldik. Herkese iyi seyirler. Ha, tabii karşıda Osman Çakır abimizin de meşhur kestaneci Osman. Evet Osman abi, senin kestane kaç para? E, seninki iki lira mı? E neden? Manasır oldun ha? Granya yüz elli, Manasır iki yüz. Yani demirli.
Ya ben bir şey demeyeceğim şimdi enişte.
E, ben bir şey demiyorum da ben...
Bak yaş yüz, burası yüz elli.
Hayır, kestaneye soruyorum, kestaneye. E o, o orada yüz elli.
Kestanenin kurusu mu oluyor ya? Ha, kuruduğu için. Evet, çok çekecek. Evet, renk farkı var. Değil mi Emre Bey? Evet, hayırlısı. Evet, Yalçın Kayıcık. Senin yok mu? Daşoluk'ta. Da, Yalçın Kayıcık konuşuyor. Şu anda karşıda o var. Benim de var diyor şeyde. E, Daşoluk yaylasında. Benim de var. Kestanelerim diyor. Elmalarım diyor. Yalçın Kayıcık. Osman Çakır'a rekabet edeceğim diyor. Kalitede diyor. Daha kalitelisini çıkartacağım, üreteceğim diyor. Tamam öyle. <laughs> Tamam. Aleykümselam diyor bak. Servet Sak abi izliyor İstanbul'dan. Evet Servet abi nasılsın? Bak börülce fasulye kaç diyor. Yalçın duydun ya. Ha onun fiyatlarını sormadık. Evet onu soralım.
Ye kardeşim ye.
Yusuf. E, börülce her şeye baktık onun fiyatlarını demedik ya. Soruyorlar.
yüz lira, yüz lira.
Evet. Kim soruyor biliyor musun? Yalçın Kayıcık soruyor. Hem komşun, yayla, yayla komşun.
yüz lira, yüz lira. O aldı gitti zaten.
Ha ondan diyordur onu. Doğru.
Aldı gitti yüz lira.
Evet sayın seyirciler, duyduğunuz gibi fasulye, börülce ikisi de yüz mü?
yüz lira evet.
Evet, ikisi de yüz liraymış Yalçın. Duydun değil mi? Pişir de evet, piyaz yap, plaki yap da bol e, yumurtalı soğanlı.
Aynen aynen.
Bir yemeğe gelelim gari. Yazın gelemedik, kışın ha, kışın gelelim.
O aldı gitti zaten.
Yazın gelemedik, nasip olmadı. Bir kış zevk sürelim. Senin yaylada, Tasdelen'de. Ondan sonra Daşoluk'ta. Evet sayın seyirciler. Bugün canlı yayınımıza burada tamamlıyoruz. Çetin Dolan izliyor. Sayın seyirciler, nereden takip ettiğinize yazarsanız samimiyetimiz biraz daha artar diye düşünüyorum. Burada yayınımızı tamamlıyoruz. Herkese hayırlı günler.